Öğrencilerinizin en kaliteli ders içeriklerine en basit ve hızlı şekilde ulaşabilmeleri için YouTube'dan 1000 saatin üzerinde içerik taradık. Ve en seçkin konu anlatımlarını müfredat ve kazanımlara uygun kategorize ettik. Kullanımı kolay bir arayüzle de birleşince uzaktan eğitim sürecinde öğrencileriniz için çok faydalı olabilecek bir uygulama ortaya çıktı. Örneğin buradan istediğimiz videoyu açıp
İTÜ Bilim Merkezi'nden merhaba arkadaşlar. Ben Elif.
takip edebilme, dinleyebilme imkanı sağlıyor.
Bugün maddenin 3 halinden bahsedeceğiz ve bu üç hali de gözlemleyebileceğimiz bir deney düzeni oluşturacağız.
Örneğin bir hocamıza,
Maddenin katı halinin belirli bir şekli vardır ve dışarıdan bir etki almadıkça şekli değişmez. Maddenin sıvı halinin belirli bir şekli yoktur. Bulunduğu kabın şeklini alır ve akıcıdır. Maddenin gaz hali konulduğu kabın her tarafına yayılır ve bulunduğu ortamda
evet, maddenin halleri deneyi ile alakalı bir derse tıkladık. Evet, velilerinize tavsiye ettiğinizde umarız öğrencileriniz için de faydalı bir platform olabiliriz. Örneğin şuradan toplama işlemi ile alakalı 3. sınıf toplama işlemlerine girdik. Tabi burada sınıfı, dersi ve konuyu seçtikten sonra bu arayüz zaten bizi belli bir sıralamaya göre konunun sonuna kadar yönlendirecektir. Toplama işlemin konu anlatımı ya da konu anlatımının tekrarı ya da sonucu tahmin etme ya da zihinden toplama ya da verilmeyen toplanı bulma ya da bunların tekrarı, problemler gibi sonuna kadar çok basit şekilde
Merhaba çocuklar. Bugünkü matematik dersimizde sizlerle toplama işleminde tahmin etmeyi öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. Sevgili çocuklar, bir şeyi tahmin etmek ne demek? O konu hakkında fikir yürütmek demek. Biz toplama işleminde de sonucu
sayfa bizi kendiliğinden kazanımın o dersin sonuna kadar yönlendirebilmekte. Tabii ki tamamen ücretsiz. Velilerimiz için de, öğretmenlerimiz için de, herkes için tamamen ücretsiz. Ç'O Sanal Sınıf mobil uygulamasının Apple Store ve Play Store linklerine videonun açıklamalar bölümünden erişebilirsiniz. Örneğin 1. sınıf seslerden tutun da ilkokul 4. sınıfın son ünitelerine kadar. Tabii ki burada da aynı şekilde müfredata ve kazanımlara göre dizayn edilmiş TSS'in hissettirmesinden tanınmasına, ayırt edilmesine, hece kelime oluşturmasına kadar hepsi belli bir sıralama olarak
Ormanda izciler kamp yapmayı severler. Sopaları birbirine sürdüler.
gibi.